Dün akşam senden ayrıldıktan sonra İlyaslara gittim. Oturup şu evlenme meselesini uzun uzun konuştuk. Karısı da akla yakın şeyler söyledi. Ben gerçi onu severim dedi. Beraberce yaşayıp gitmenizi kim istemez? Ama yoksulluğa alışkın değildir o. Açlığa, yalın kat döşeklere pek katlanamaz. Dinledikçe kızcağıza hak verdim. Bu iş olmayacak gibime geliyor. Ne dersin? Sen öyle görmüşsün büyüklerinden. Dört kap yemekli sofralar görmüşsün. Karpuz kollu yaz entarileri görmüşsün. Yattığın yataklar herhalde somyalıdır. Haftada bir iki sinemaya gidersiniz evcek. Hayat pahalı. Sana papuç alamam. Papucu bırak, şöyle karın doyurucu bir şeyler de alamam. Kitap alamam mesela. Radyo alamam. Tiyatro bileti alamam. Gençsin, birçok şeylerde gönlün kalacak. Peşin söylemeli ki sonra bana gücenmeyesin. Benim cigaram var, rakım var, alıştığım insanlar var bunca yıldır. Sevdiğim, inandığım, onlarla görüşmeden edemem. Hepsini kabullensem bile günü nasıl kurtaracağız? Memurluk bana gelmez. Ticaret falan da yapamam. Yaratılışım böyle. Çelimsizim, taş kıramam. Ben yazarak, çizerek geçinmek zorundayım. Diyeceksin ki ölme eşeğim ölme. Sen bir aralık demiştin ki gerekirse ben de çalışırım demiştin. İngilizceden tercümeler yaparım, dikiş dikerim. El işine koşmak gücüme gitmez. Annem bana bunların hepsini öğretti. Benim anam da iyi kadındır biliyorsun. Sana kaynanalık etmez tabii. Ama hastalıklı, eli işe varmıyor. Bulaşık mı yıkayacaksın, tercüme mi yapacaksın, ortalığı mı süpüreceksin, dikiş mi dikeceksin? Bir gün, 5 gün değil ki bu. Gençliğini yitirince hayattan soğuyacaksın. Ben şiir de yazıyorum biliyorsun. Şiirlerimde barış gibi, hürriyet gibi sözler geçiyor. Buna içerleyenler olacak belki. Bu güzelim işe bir kulp takıverecekler. Cezaevlerine düşeceğim. Sen yapayalnız dışarıda. Bu mektubu postaya vermeden önce şöyle bir gözden geçirdim. Başka kusurlarım olsaydı emin ol onlara da yazacaktım. Bak, düşün, taşın.